Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. King Yayınları'yla 2026 TYT yaz kampımız son hızıyla devam ediyor. Bugün oran orantı 3 testiyle ÖSYM devam ediyoruz arkadaşlar. Gelin birlikte başlayalım. Bir ülkenin para biriminin başka bir ülkenin para birimine oranına parite denir demiş. Aşağıda bir döviz bürosundaki A, B ve TL para birimleri pariteleri gösterilmiştir. Buna göre 300A kadar dövizi TL'ye çevirmek için bu döviz bürosuna gelen Mehmet kaç TL ödeme yapar diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda B'nin TL'ye yani buradaki paritesi arkadaşlar 0,8'miş. 0,8 ne demek? 8 bölü 10 demek. Yani oran olarak 4 bölü 5 demek arkadaşlar. Buradaki 1,5 ne demek arkadaşlar? 3 bölü 2 demek. Burası arkadaşlar 4 bölü 5 demek. Yani A bölü B, B bölü TL'ye karşı arkadaşlar oranlarımızı yazdık. Biz şimdi buradan arkadaşlar biz 300A diyor ya, biz bunu çevirmek istersek 300 bölü X eşittir 3 bölü 2 B'ye çeviriyoruz bakın bunu. Buradan ne gelir? 3x eşittir 600, x eşittir 200 yani B gelir arkadaşlar. Şimdi bunu TL'ye çevirelim. 200 bölü x eşittir B'yi de bakın TL'ye çeviriyoruz burada. 4 bölü 5. Hemen içler dışlar yaptık. 4x eşittir 1000. O zaman x eşittir 250 TL olarak karşımıza gelir arkadaşlar. İkinci sorumuz. Bir sosyal paylaşım sitesinde Ayla, Belma ve Ceyda fotoğraf paylaşmaktadır. Ayla'nın paylaştığı fotoğraf sayısı Belma'nın 2 katına, Belma'nın paylaştığı fotoğraf sayısı Ceyda'nın 3 katına eşittir. Şimdi Ayla var, Belma var, Ceyda var. Şimdi Ayla'nın paylaştığı Belma'nın 2 katıydı. Belma'nın fotoğraf sayısı Ceyda'nın 3 katıydı. Ceyda x ise bu 3x. O zaman Ayla da Belma'nın 2 katıydı. Bu da 6x mi oldu arkadaşlar? Ayla, Belma ve Ceyda'nın birinin paylaştığı fotoğraf sayısı 8 olduğuna göre üçünün paylaştığı toplam fotoğraf sayısını istiyor. Şimdi burada 8 arkadaşlar. X'e ne yazarsam yazayım 6x 3x'ten 8 gelmez. O zaman x kesinlikle 8'dir. O zaman şu an şunu diyebiliriz. Burası 10x'tir. X'imiz 8 ise 8 çarpı 10'dan 80 cevabına ulaşırız. Miras kalan bir miktar paranın yarısı 3 kardeş arasında 1, 2 ve 3 ile doğru orantılı, diğer yarısı ise 3 torun arasında 1, 2, 3 ile ters orantılı olarak paylaştırılıyormuş arkadaşlar. Kardeşler arasında en çok parayı alan kardeşin aldığı para ile torun arasında en az parayı alan torunun aldığı paraların toplamı 225.000 TL olduğuna göre miras kalan para kaç TL'dir diyor arkadaşlar. Kardeş 1, kardeş 2, kardeş 3 olsun. Burada da torun 1, torun 2, torun 3 olsun arkadaşlar. Bunlar ne oluyordu? Ayrı ayrı paralar alıyordu. Kardeşler doğru orantılı. X, 2x, 3x alıyordu. Torunlar ise ters orantılı alıyordu. Yani torun 1 y bölü 1 alıyorsa diğeri y bölü 2, diğeri y bölü 3. 1, 2, 3'ün ortak katı 6, 6 ile çarparsak arkadaşlar bunlara. 6y, 3y, bu da 2y kadar miras alır. Buradaki arkadaşlar miras miktarları yarı yarıya eşit yani. Buranın toplamı 6x, buranın toplamı 11y. O zaman şunu diyebiliriz. 6x eşittir 11y'ye. O zaman x burada 11k, y'ye de 6k dersek yani mirasımızın toplamı 66k olur arkadaşlar.
Geldik şimdi. O zaman bu 11K para aldı. Bu 22K, bu 33K, bu 36K aldı, bu 18K aldı, bu 12K aldı arkadaşlar. Ne diyordu? En az parayı alan torunla en çok parayı alan kardeş. Yani 33K ile 12K topladık. 45K yaptı ve 225 bine eşitmiş. O zaman K eşittir 5000 lira arkadaşlar. Bizim mirasımızın toplamını istiyor. Mirasımızın toplamı 66K. K yerine arkadaşlar 5 yazarsak cevabımız 660 bin olarak gelecektir. Fabrikada üretilen bir ayakkabının Avrupa ve Amerika standartlarına göre alabileceği en küçük ve en büyük numara değeri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre Avrupa standartlarına göre 42 numara olan bir ayakkabı Amerika standartlarında kaç numaradır? Arkadaşlar şimdi en küçük Amerika'da numara 7 iken Avrupa'da 34 diye geçiyormuş. Amerika'da en büyük 13 iken burada en büyüğü burada 46'ya tekabül ediyormuş. Bizden ne istiyor? 42 numaradan nereye geleceğini istiyor. Şimdi burada oran orantıyı kurabiliriz, mantık yapabiliriz arkadaşlar. <clears throat> 7'den 13 arkadaşlar. Nasıl bir artış var? Buradan hemen ona bakalım. Kendi içimizde. Bakın buradan 34'ten 42 arkadaşlar. 8 artıyor. 42'den buraya 4 artıyor. Yani 1'e 2 bir artış var gördüğünüz gibi. O zaman aynı artış nerede de olması lazım? 1'e 2'lik artış. Burada yukarıda da olması lazım. Yani burası 2K ise burasının K olması lazım. Toplamda 3K'da 7'den 13'e bakın 6 artmış. O zaman K eşittir 2'dir arkadaşlar. O zaman burada da ne artacak? 4 artacak. 7'ye 4 eklersek arkadaşlar 11 cevabına ulaşırız. YKS sınavına hazırlanan iki öğrenciden Ali 2 dakikada bir soru, Veli ise 3 dakikada bir soru çözmektedir. Kütüphanede aynı anda soru çözmeye başlayan bu öğrencilerden Ali 60 soru çözdüğü anda Veli'nin çözmesi gereken 20 soru daha olduğu öğreniliyor. Soru çözmeyi aynı anda bitirdiklerine göre Ali'nin çözdüğü toplam soru sayısı Veli'nin çözdüğü toplam soru sayısından ne kadar fazladır? Şimdi arkadaşlar biri 3 dakikada biri 2 dakikada bir çözüyordu. Bunların ekokunu alırsak 6 dakika yapar. Ali, Veli. Ali 6 dakikada 3 soru çözüyor. Veli 6 dakikada o zaman 2 soru çözüyordur. Ali 60 soru çözdüğünde kaç katı arkadaşlar? 20 katı. O zaman burada da 20 katı olması lazım. Veli 40 soru çözer. Veli'nin çözmesi gereken o zaman ne vardı arkadaşlar? 20 sorusu daha olduğu biliniyordu diyor. Veli 20 soruyu arkadaşlar ne yapar? Veli 20 soru çözerken yani yarısı kadar çöz. Bak yarısı kadar daha var arkadaşlar. O zaman bu yarısı kadar daha soru çözer. Yani toplamda bu 90 soru çözmüş olur. Bu da 60 soru çözmüş olur. İkisinin arasındaki fark arkadaşlar 30'dur. Bir okulda A, B, C sınıflarındaki öğrencilerin yaş ortalaması sırasıyla 12, 15 ve 20'dir. A ve B sınıflarındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması 14, B ile C sınıftaki öğrencilerin yaş ortalaması 18'dir. Buna göre bu üç sınıftaki tüm öğrencilerin yaş ortalamasını istiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle A sınıfı en düşük sınıfımız, B sınıfı, sonra C sınıfı. A sınıfının 12 yaş ortalaması, B sınıfının 15, C sınıfının 20'ymiş arkadaşlar. Ne diyor? A ve B sınıflarının birlikte yaş ortalaması 14 geliyormuş arkadaşlar. Yani şuraya 14 dersek.
Bakın burası 1 birim, burası 2 birim uzaklıkta. Yani buraya x diyelim. Bakın 2'ye 1 bir oran var burada. O zaman buraya 2x diyelim. Sonra diyor B ile C sınıfının yaş ortalaması 18. 18'i şuraya koyduğumuzda arkadaşlar. Bakın burası 2 birim, burası 3 birim. O zaman buraya da şunu diyelim. 3x diyelim. Bu B ile C arasındaki mesafeden dolayı, yani aradaki kişi sayısından dolayı. Şimdi toplam ne oldu arkadaşlar burasının kişi sayısı ortalaması? 12x kişi. Burası arkadaşlar 15'te 30x yapar. Orada 3x dedik 60x yapar. Toplam kişi sayımız da 6x oldu. Bunlar bizim kişi sayılarımız aradaki boşluğa göre. 102x bölü 6x eşitmiş arkadaşlar. Ne geldi bunların hepsini toplarsak? Şöyle şunları götürelim. 102 bölü 6 geldi arkadaşlar. Sadeleştirirsek 51 bölü 3 yapar. Hatta o da ne yapar? 17 olarak gelir. Diş sayıları sırasıyla 50 ve 75 olan A ve B dişli çarklarının birbirine zincirle bağlı olduğu özel bir bisikletin ön tekerleğin yarıçapı arka tekerleğin yarıçapının iki katıdır. A çarkı ile arka tekerleğin merkezi aynı ve birbirleriyle çakışık olduğuna göre B çarkı 60 devir yaptığında ön tekerlek kaç devir yapar diyor arkadaşlar. Şimdi iki tane dişim var. A var, B var. Burası 50 diş, burası 75 dişmiş arkadaşlar. Ve bunlar böyle bir zincirle birbirlerine bağlı. Buradaki arkadaşlar buraya x dedik. Burada da 60 devir yapıyor. Bunun devir sayısına da 60 dedik. Yani 60 tur yapıyor. Bunun yarıçapı 2R ise bununki R'ymiş. Bize bu bilgiyi de vermiş. Hemen şimdi geldim arkadaşlar. Buradaki tur sayısını bulmak için 60 çarpı 75 eşittir 50x dersek. Çünkü diş sayısına göredir tur sayısı. Buradaki sadeleştirmeleri yaptığımızda arkadaşlar 6 kere 15 x eşittir 90 yapar. Yani burası 90 tur atıyormuş. Sonra ne diyor? Yaptı. Ön tekerlek kaç devir yapar? Hemen bu da yarıçapla orantılı. 90 eşittir R ise Y eşittir 2R dediğimizde şurada arkadaşlar R'ler birbirini götürdü. Y eşittir 45 olarak gelecektir. Bir muffin kek tarifi için gerekli malzemeler aşağıda verilmiştir. Elinde 2 kilo un, 5 litre süt ve 10 yumurta bulunan Aylin hiçbir malzemeden artmayacak biçimde bu tarife göre bir miktar muffin yapmak istiyor. Buna göre Aylin'in fiyat listesi şekilde olan şarküteriden en az kaç TL'lik alışveriş yapmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın benim 1 kilonun normalde tarifte 1 kilom var diyor. Bende 2 tane çıkar o zaman buradan. 5, 2 litre süt diyor. Bende 5 litre var. 2 tane kullanabilirim. 3, 6, 9 diyor arkadaşlar. Hani ben burada baktığımda ikişer ikişerden gidersem burada da 6 yumurta kullanmam lazım. Yani benim arkadaşlar neyim kaldı elime? Şimdi hiç malzeme kalmayacaktı bakın. Elimde 10 yumurta var ya. Bir 3 yumurta daha kullansam elimde bakın 1 litre süt arttı. Benim bu sütten 1 litre daha almam lazım ve ben buradaki 3 yumurtamı da kullandım. Artı 1 litre süt aldım ve 2 kilo da un almam lazım. Sonra geldim arkadaşlar, elimde bir tane yumurta kaldı. Hiç yumurtam artmayacaktı. 2 yumurta aldım. O zaman ne aldım arkadaşlar? 2 litre süt aldım. 1 kilo daha un aldım. Ben burada. Yani toplamda ben 2 kilo un, ne yaptık? 3 litre süt, 2 tane de yumurta almış oldum. Çarparsak 60, 60 buradan da 10 gelir. Topladığımızda arkadaşlar 130 TL'lik daha bir alışveriş yapmamız gerekir.
Aşağıda dikdörtgen biçimindeki 3 resmin kenar uzunlukları birim türünden verilmiştir. Bu resimler kenarların uzunluk oranı değiştirilmeden kısa kenarları eşit olacak biçimde büyütülerek aşağıdaki gösterildiği gibi yan yana getiriliyor. Son durumdaki resimlerin kapladıkları toplam alan 960 birim kare olduğuna göre h yüksekliği kaç birimdir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın burası 1, 2, 3. Kısa kenarlarından arkadaşlar 1, 2, 3'ün ortak katı 6'nın bir katı olması lazım. Yani ben buraya 6x diyebilirim. Sonra arkadaşlar buraya 6x'ini buraya 6 büyüttüm. O zaman burası 18x oldu. Hani burayı da aynı şekilde 6x büyüttüm. Burayı arkadaşlar 6 olmasını 3x büyüttüm. Yukarıya 3'e çarparsam burası 12x oldu. O zaman burayı da arkadaşlar 2x büyüttüm. Burası da 10x oldu. Topladığımda şu alt kenarım komple 40x oldu. Yani ne oldu arkadaşlar? 240x kare eşittir 960'mış. Sadeleştirme yaparsak x kare 4, x eşittir 2 gelir. Bizim h yüksekliğini istiyordu. 6x demiştik. 6 kere 2'den 12 olarak buluruz. <clears throat> 10. sorumuz. Aşağıda gösterilen A ve B kavanozlarında 1'den 9'a kadar numaralandırılmış toplar bulunmaktadır. A kavanozunda hangi top alınıp B kavanozuna konulursa iki kavanozdaki toplam topların üzerinde yazılan sayıların aritmetik ortalaması birbirine eşit olur. Şimdi baktığımızda arkadaşlar buradaki sayıların toplamı 20, 27, 27 geldi. Burası da arkadaşlar 18 geliyor topladığımızda. Buradan bir tane top alacağım, çıkartacağım. Onu buraya eklediğimde aritmetik ortalama değişmeyecek. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5 top vardı. Burada 4 top kalacak. Burada 5 top kalacak arkadaşlar. O zaman şunu diyebilir miyiz? 27 eksi x bölü 4 eşit olacakmış 18 artı x bölü 5'e. Yaptım içler dışlar. 135 eksi 5x eşittir 72 artı 4x. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptığımızda şöyle. 4x artı 5x'ten arkadaşlar ne geldi buradan? 63 eşittir 9x. O zaman x eşittir 7 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.